Merhabalar sevgili yay, sevgili oğlak, sevgili kova ve sevgili balık burçları. Aşk, iş, sağlık ve para açılımınızla karşınızdayım. Ben Ayşe Abla. Hadi bakalım neler olacak, neler olacak. Evet sevgili yay burçları, farkınızın fark edileceği, aileye yeni bir bireyin katılacağı müjdesini alacağınız, mutlulukla başlayacağınız günler sizi bekliyor. Sizi üzmüş, sizi kırmış, yalan, dolan, hile, hurda ne varsa bunları hayatınızdan çıkaracaksınız inşallah. Evet, bir hamilelik söz konusu, bir mutluluk söz konusu, ayrılmış e, eşlerin tekrar bir araya gelmesi, bir nikah gündeme gelebilir. Uzun zamandır hasret çektiğiniz bir insana kavuşabilirsiniz. Sil baştan bir duygusallık gündemde. Hadi bakalım hayırlısı olsun. İşinizle ilgili böyle bir sıkıntılı süreç yaşanmış olabilir. Nazara uğramışsın, sekteye vurulmuş, işlerin büyük bir sıkıntı olmuş ama hayırlısıyla artık küllerinden doğuyorsun. Yay burcu, seni alt edemiyorlar. İşinle ilgili güzel açılımlar var. Takdir göreceksin, yükseleceksin, terfi alabilirsin, maaşına zam alabilirsin Allah'ın izniyle inşallah. Bazılarımız, bazı kardeşlerimiz iş yerleri kapatılmış olabilir, işten çıkarılma durumu olmuş olabilir. Bunun hüznünü yaşıyor, işsizlik sıkıntısı, sıkıntısı çekiyor olabilir. Allah'ım inşallah tez zamanda rahata kavuşturur hepinizi. Sağlıksal olarak e, yaşadığınız sıkıntıları bir nebze olsun atmışsınız. Dediğim gibi bir duygusallık seline kapılmışsınız. O, o yel sizi vurmuş, devirmiş. Ufak tefek sağlık sorunları yaşamış olabilirsiniz. Kazalar olmuş olabilir. Ben de bir yay olarak yandım. Ee, bir ev kazasına uğradım. Onun için zaten geciktirdim bakımlarınızı. Ama tekrar güçleniyorsun, enerjini yoğunlaştırıyorsun sevgili yay burcu. Parasal konularda dediğim gibi kendi işini yapan yaylar özel iş yerinde çalışabilir. Bir ofisi, bir dükkan olan yay burçları güzel bir para kazancı sizleri bekliyor. Hayatınızda yenilenme var. Artık kurumuş dallarınızın yeşerdiğini göreceksiniz. Ummadığınız anda böyle tam daraldım, sıkıldım, ne yapacağım, borcum var ama dediğin işte dediğim bir anda Rabbim kurban olduğum sana bir para kapısı açacak. Bir söz, bir nişan gündeme gelebilir. Para e, bulundu, düğünler yapıldı diyebilirim. Birazcık ama kartın diyor ki dikkat et. Fazla savurgan olma, fazla harcama, dikkat et. Kısa bir e, tatil mi düşündünüz? Yeni yıl dolayısıyla hani gidelim bir yerde geçirelim diye düşünülmüş olabilir. Böyle kısa bir yolculuk gündeme gelebilir. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Evet sevgili Oğlak burçları, Oğlak beyleri, çok güçlü, kararlı, inatçı tavrınızla karşınızdaki bayanı en sonunda pes ettiriyorsunuz ve dikkatini çekiyorsunuz. Ee, bir iş dolayısıyla olabilir. İşte maddi sıkıntılardan dolayı başka bir memlekete, başka bir şehre gitmiş olan, uzun zamandır da birbirinden ayrı kalmış olan çiftler bir araya gelecek. Ee, bazı oğlak bayanları neden benim basiretim kapalı, niye kısmetim yok diyor olabilir ama kendini sürekli kuma gömersen başını, dışarı çıkmazsan, etrafına e, ne bileyim e, bakmazsan ya da sürekli işinle haşır neşir olursan, armudun sapı, üzümün çöpü dersen böyle kalırsın. Onun için birazcık da lütfen kendine dikkat et ve gelen tekliflere en azından bir e, fırsat ver derim. E, kalp kalple ilgili güzel bir gelişme var aşk hayatında. Boşanma kararı almış olan Oğlak Burcu kardeşlerim biraz daha bekleyin derim. Acele karar vermeyin. Sanki biraz e, sinir anında söylenmiş bir şey olabilir. Uzun süredir işsizlik çekiyor olabilirsin. İşinde durgunluk olmuş olabilir. İşte hayatında bir değişim olacak. Yapacağın <clears throat> projelerin destek görecek, takdir görecek. Bir aydınlanma, bir rahatlama var. Yeni bir iş olabilir. Etrafındaki insanları değerlendirebilirsin. İş yeri sahibisindir. Eleman çıkarmayı düşünüyor olabilirsin. E, yenilik yapmak istiyor olabilirsin işinle ilgili. Ama işindeki kazançlar bir rahatlamana sebep olacak. Güzel kazançların geliyor sevgili oğlaklar. Çocuklarla ilgili problemler, sağlık konusunda onların sağlıkları ile ilgili problemler biraz üzebilir bazı oğlak anne babalarını. Ee, bacak ağrıları, varis sıkıntısı ve e, egzama problemi yaşayabilirsiniz. Dikkatli olun. Ee, bir e, Davan vardır ya da unutulmuştur, bir mahkeme olayı gündeme gelebilir. O psikolojini bozacaktır. Biraz uykusuz gecelere maruz kalabilirsiniz. Dikkat edin. Parasal konularda dediğim gibi çabalarınızla, böyle bir sihirbaz edasıyla etrafınızdaki insanları etkilemenizle parayla ilgili güzellikler var. Ee, evinde iş yaparak da kazanabilirsin. Bazılarınız <coughs> artık çok yorulmuş. <coughs> Pardon çocuklar. <coughs> Ben ne yapacağım, nasıl bulacağım, nasıl edeceğim diye düşünme, güçleniyorsun. Parayla ilgili güzel bir e, dönem, sürecin olabilir. E, fakat e, bıkkınlık ve tembellik hissinden kurtulman lazım sevgili Oğlak Burcu diyoruz. Hadi bakalım hakkınızda hayırlısı. Arkadaşlar herkes biraz sıkıntı yaşıyor ama e, önemli olan birbirimize destek olmamız diyebilirim. İyi düşünmemiz lazım arkadaşlar, biraz düşünmemiz lazım. Gerçekten ortalık çok kötü ama biz insanlar olarak maneviyattan uzaklaştık değil mi? Hayvanları dört duvar arasına tıktık. Şimdi de bizler dört duvarın arasındayız. Bunların işte ne yapıyorsak diyorum onları çekiyoruz. Ben kendimce eleştiriler de gelebilir, umurumda değil. Sevgili kovalar, tedirgin olduğunuz bir konu, eşinizle bir ağız tartışması mı yaptınız, partnerinizle bir tartışma mı yaptınız, tam evliliğe imza atılacakken vaz mı geçildi, her neyse bir kutlama var, bir evlilik var. Uzun süredir belki beraber olduğun ama bir türlü anlam veremediğin, bir türlü çözemediğin bir insanın net olarak yüzünü göreceksin ve buna sırtını dönebilirsin sevgili kova. Bu da senin başarın olacak. Ee, sıkıntılar olabilir, aile içinde sıkıntılar olabilir. Ufak tefek anlaşmazlıklar söz konusu. Başka bir şehre, belki eşlerden biri işinden dolayı başka bir şehre gitmek zorunda. Ama arkada işte eşi kalacak. Bir ikilem içine girmiş olabilir. Sıkıntı var. Ee, biraz sosyalleşmen gerekiyor sevgili kova. Birazcık böyle duygusal kırgınlığın olmuş ama kısa zamanda toparlanırsın inşallah. Evet, bir depresyon hali, bir sıkıntı, bir üzüntü, işini işten ayrılmış olabilirsin, işten çıkarılmış olabilirsin. Bu da seni üzmüş ama bu üzüntün kısa olacak. Çünkü yakın çevrenden birilerinin desteğiyle evet yeni bir işe kavuşabilirsin ya da bir e, iş yapma imkanı olabilir. İş yerinde çalışan kovalarda kova beyleri fikir ayrılıkları yüzünden çatışmalar olabilir, tartışmalar olabilir. Dikkat edin. Savaşçı kişiliğinizi ortaya çıkarın.
Biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. Depresyon tehlikesi var üzerinizde, dikkat edin. Aile büyüklerinden anne, baba, kayınbaba vesaire malum bir işte korona yüzünden yatıyor olabilir, hastalanmış olabilir, kalp tansiyon problemi yüzünden yatıyor olabilir. Allah şifa versin Şafi ismiyle. Bu da sizi biraz e, sarsmış ve üzmüş. Bazı kovalarımızda bir büyü etkisi olabilir, bir nazar etkisi olabilir. Kafan yerden kalkmıyordur. Ne yapıyorsun? Bakara suresi, Ayetel Kürsü, Felak, Nas. Küçük küçük hediyeler var, küçük küçük kazançlar var. Çocuklaşacaksın, bolluk bereket seninle olacak. Bir toplu para geçebilir elinize. Evladınız, eşiniz bir tazminat alabilir. Çalışmasının karşılığında bir toplu para alabilir. Bu da rahatlatacak. Kova, kovanı dolduruyorsun. Yenilenme var, mutluluk var. Adeta dünyalar senin oluyor gözüküyor inşallah. Tabii ki her şey Rabbimin izniyle oluyor arkadaşlar. Bu arada geçen bir yorum okudum. Ee, galiba yay oğlaktı. Ee, yalan olmasın. Ee, işte bak tekrar e, dinlediğimiz videoyu tekrar yüklemişsin. Ben öyle bir şey yapmıyorum arkadaşlar. Belki kartlarımı baktığım zaman aynı sözleri söylüyor olabilirim ama bu demek değil ki daha önce yüklediğim videoyu tekrardan yükleyeyim. Bu şeye girer, yani ahlaksızlığa girer. Bu sizlere saygısızlığa, kendime saygısızlığa girer. Öyle bir şey yapmıyorum. Bundan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bütün videolarımı her hafta yeniden çekiyorum. Ben o kadar geri zekalı değilim ki daha önceden yüklediğim videoyu tekrar alıp da yeni video olarak yükleyeyim. Böyle saçma sapan şeylerden vazgeçin artık. Yani atacaksanız da e, bayağı usturuplu atın da böyle yalan dolan şeylerden vazgeçin. Sevgili balık, aşkta uğradığın hayal kırıklığı ve ihanet seni çok sarsmış, çok üzmüş. Evet, yavaş yavaş toparlanabilirsin. Eşinden ayrı, yani başka şehirlerde olabilirsin. Bir türlü kavuşamıyorsundur. Bunun biraz sıkıntısı olmuş ama sevgili balıklar kavuşacaksınız. Balık burcu bayanı çalışmanla, çalışkanlığınla gözler üzerinde. Yani yavaş yavaş o üzüntüleri arkana bırakıyorsun. Mücadelenin, sabrının karşılığını da alacaksın. Zafer senin olacak. Her şeyin vakti ve zamanı var. İşte o vakit ve zaman yavaş yavaş yaklaşmış. Sen sabırla bekledin, sabırla sakinliğini korudun. Seni aldatan, sana ihanet eden, senden uzakta olan insan kısa zamanda geri gelecek. Sen de büyük bir şaşkınlık yaşayacaksın.
İşinle ilgili çok çalışıp çok yorulan e, balıklar, bazılarınız da balık beyleri işsizlik sıkıntısı mı çekiyorsunuz? Ya da bulunduğunuz iş ortamını sevmiyorsunuz, değiştirmek istiyorsunuz. Bir türlü e, olmuyor mu? Biraz sabırlı olun. Biraz daha rahatlayın. Kendinizi, enerjinizi yoğun tutun çünkü çok yoruluyorsunuz. Hatta aşırı çalışma sizi sosyal hayattan birazcık geriye çekmiş gibi. Evet, sağlıkla ilgili güzel bir değişim var. Yenilenme var. Vücudunu yenileyebilirsin. Fiziksel görünümünü değiştirmek isteyebilirsin. Ufak bir estetik olmayı düşünebilir bazı balık burçlarımız. Diz kapağıyla ilgili ufak bir operasyon geçirmiş olabilir bazı e, balık beylerimiz. Allah şifa versin. E, bir gözyaşı, bir sıkıntı olmuş. E, belki çocuğunla ilgili, belki yakın çevrenden birinin sıkıntısını almış olabilirsin. Bir de ağır bir hasta haberi alacaksınız. Belki yurt dışındasın, belki yurt dışında bir yakının hastan var. Çok üzülüyorsun, yanına gitmek isteyeceksin, gidemeyeceksin. Bu yüzden biraz sıkıntı yaşayabilirsin. Allah yardımcınız olsun. Bu da senin böyle birazcık depresyona, birazcık uykusuz gecelere hapsolmana e, sebep verebilir. Dikkat et. Parayla ilgili bolluk, bereket seninle sevgili balık. Adaletin kılıcı çekilmiş, istediklerini elde ediyorsun, güçleniyorsun. Bir prim, bir hediye alabilirsin. Sabrının karşılığını alacağın, bolluk, bereketin geleceği bir süreç. Para konusunda güzel kazançlar, başarılar seninle. İnşallah hayırlısı Allah'tan diyorum canlarım benim. Sevgi ve mutluluk dolu günler sizlerin olsun inşallah. Kalbinize göre versin Rabbim. Çünkü insanlar kalbinin ekmeğini yermiş derler. Hayvanlarımızı ihmal etmiyoruz. Bir kap mama, bir kap su lütfen ve lütfen. Sahiplenme imkanı o varsa bir can sahiplen. Hem bir can kurtarırsın hem sana can dostu olur diyorum. Bana ulaşmak isterseniz Ayşe Abla Official Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Sohbet, muhabbet yapıyoruz orada da. Umarım her şey gönlünüze göre olur diyorum. Sevgi dolu günlere inşallah, sağlık dolu günlere inşallah. Sizleri seviyorum. Rabbime emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.